Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercinlikten iniş yapacağım. Burası Güzelyurt'taki en büyük güvercinlik. Hadi beraber inelim. Çıkış videomu çektim. Bir de iniş videosu olsun dedim. Evet arkadaşlar, çıkarken saymıştım ama inerken saymayacağım. Burası bayağı riskli. Buraya bir de bak noktası var. Buradan manzara muhteşem. Buraya bir daha çıkmayacağım. Bakın kilise camii, buradan balkon var. Buraya geldiğiniz zaman buraya çıkabilirsiniz. Ama diğer videoyu içerikli olarak balkondan manzarayı çektim. İzleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burası sağlı sollu basamaklar var. Öbüründe saydım ama 42 idi tahminim. Yanlış saydıysam bilmiyorum artık. İlk önce ilk basamağa ayağa bastım. Bakın. Çok sağlam ayakkabıyla geleceksiniz buraya. Bak buraya da bastım. Korkulacak bir şey yok ama yine de ihtiyatlı davranıp buralardan düşmeyin. Bakın. Şimdi elimi normalde ben duvara dayayarak kamerayı elimde tutarak iniyorum. Sağlı sollu basamaklardan şimdi inişe geçtim arkadaşlar. Öbür şekil çıktıydım. Şimdi de tersine iniyorum. Artık yüzümü öbür tarafa mı çevirsem daha iyiydi bilmiyorum. Fark etmiyor herhalde. Bakın. Bayağı yüksek burası. Sol elimi devamlı kamerayı tutmam gerekiyor. Korkulacak bir şey yok ama siz yalnız gelip buralara çıkmayın. Buralar bayağı tehlikeli. Ben macerayı sevdiğim için kendime de güveniyorum fazlasıyla. Ama güvenmesem çıkmam. Bu iniş bir de çıkış videosunu kaçırmayın. O daha detaylı oldu. Vuri, şimdi bir tane de güvercin gördüm orada, onu da videosunu çektim. Şaşırdı beni orada görünce. Buralara insanlar hiç gelmiyordu. Sen nereden geldin diye. Bakın. Bayağı geldim. Aşağıya doğru indim. 42 basamak burası. <clears throat> Buranın mesafesi biraz uzadı. Ayaklar pergel gibi açılıyor. Sizin de aklınızda falan böyle gizemli yerler varsa illaki Güzelyurt değil arkadaşlar. Başka yerlere de yolculuk yapmaya başlayacağım.
Bayağı indik. Yoruldum ama gene de heyecanlı oluyor. Diğer Manastır Vadisi'nde bir tane yeraltı şehrini gizemli çektiydim. İlk videosunu hiç kimse izlemedi. Çıkış videosunu çok izleyen oldu. Aslında ilk videosu daha heyecanlıydı. Bazen girişteki uzunluk videonun ortasına denk geliyor heyecanlı yerler. Videonun başından sonuna kadar izlerseniz daha güzel olur arkadaşlar. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Bakın ta nereden geldim. Az bir yerim kaldı. Burada da ayağım boşa geçiyor. Hoppala atladım. Ben öncekinde buradan kilise vardı. Kiliseyi çektim. Bu sefer kiliseye girmeden buradan çıkış yapıyorum. Bu sefer de değişiklik olsun. Önünde de kara dut var arkadaşlar. Ama dutlar bitmiş. Mevsim geçmiş arkadaşlar artık. Oh, bakın. Ta gördüğünüz şu pencerelerin olduğu noktadan buraya geldim. Yoruldum. Yorulduğuma değdi arkadaşlar. İnişli çıkışlı heyecanlı bir gündü. İzlerken de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bakın güzel yurt ziyaretçilerini bekliyor. Geldiğiniz zaman bir kilise, cami, iki tane yeraltı şehrini gezip kaçıp gitmeyin arkadaşlar. Burada konaklayın. Konaklayacak yerler çok. Yardımcı olurum gezmenizde. Hiçbir sıkıntı olmaz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.